Herkese merhaba. Uzun zamandır YouTube videosu gelmiyor. Bununla ilgili çok soru geliyor ama son dönemde biraz daha gezilere odaklı olduğum için, böyle biraz da içinde bulunduğum anı daha çok e, yaşamaya odaklı olduğum için biraz YouTube'u ihmal ettim, doğru. E, ama yakında, yani önümüzdeki günlerde bu sonbahar kış döneminde YouTube'la ilgili güzel planlar var. E, bununla ilgili görüştüğüm, e, destek aldığım kişiler olacak. Onlarla beraber güzel bir YouTube videoları gelecek diye düşünüyorum. Hatta bir tanesi şu anda kameranın arkasında. Uzun zamandır çok sorulan, son günlerde de çok popüler olan bu glamping konusuyla ilgili biraz bilgi vermek istedim. Çünkü konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Yani ne tip çadırlar kullanılıyor, ne tip ekipmanlara ihtiyaç var, bu glamping tam olarak nedir, nereden çıkmış, niye böyle bir şey var? Biraz onlardan bahsedeceğim. Pandemi sürecinde Şile'de kurduğum glamping alanından bahsedeceğim bu vesileyle. Burada ne tip ürünler kullanıyorum, burada nasıl bir yaşam alanım var, glamping'de nelere ihtiyacınız var, neler yapılabilir, onlardan bahsediyor olacağım. Kısacası konforlu kamp nedir? Biraz ondan bahsedeceğiz. Peki bu glamping e, kelimesi nereden geliyor? Glamour, çekici ve camping yani kamp kelimelerinin birleşiminden glamping haline gelmiş. E, aslında tam da şu anda benim içinde <laughs> bulunduğum ortam bunu çok iyi açıklıyor. Son derece konforlu bir yerde, bir platform üzerinde, içi oldukça geniş bir çadırda yapılan kamp diyebiliriz. Konfor öğeleri çok fazla olabilir. Bu tamamen kişisel keyif ve ihtiyaçlara yönelik olarak değişebilir. Ama e, tarihçesine baktığımızda aslında bütün göçebe toplumlarda gerek savaş zamanlarında gerek keşif zamanlarında e, çadırlar kurularak yol üzerlerinde veya işte e, keşif sırasında kalınıyormuş. Ve bu çadırlar e, da şu anda olduğu gibi içinde yemek pişirilen, uyunabilen bir takım konforlara sahip çadırlarmış. Fakat glamping olarak, yani modern insanın e, bunu bir kamp formatı olarak, bir tatil formatı olarak kullanması aslında İngiliz ve Amerikalıların Afrika'da safariye çıkmalarıyla başlıyor. Safari bölgelerinde kurulan çadırlarda ihtiyaç duyulan bazı konfor öğeleri çadırlara eklendikçe bu format yayılmış. Afrika'dan sadece safarilerde değil, dünyanın birçok yerinde kurulan çadırlar haline gelmiş ve bugün bildiğimiz adıyla glamping kelimesi iki bin beş yılında hatırladığım kadarıyla literatüre geçen bir kelime ve iki bin yedi yılından itibaren de popüler olarak kullanılan ama ülkemizde de son beş yıldır çok aktif hale gelen bir kamp veya tatil formatı diyebiliriz. Peki ben burayı ne zaman ve nasıl yaptım? Bu pandemi süreci bildiğiniz gibi hepimizi çok etkiledi ve o dönemde ben beş yıldır aktif olarak yolda olduğum için evdeki süreç benim için çok sıkıcı bir hale gelmeye başlamıştı. O dönemde bir Arsa kiralayarak bu arsanın üzerine bir platform koydum. Bu sekize beş bir platform. E, yaklaşık kırk metrekare yani. Bunun üzerine de Siblibel dediğimiz bir çadır modeli. Yaklaşık dört buçuk metre çapında bu çadır. Siblibel çadır koyarak ilk adımı atmış oldum glamping için. Ondan sonra da içini yavaş yavaş öğelerini geliştirerek bir noktaya kadar getirdim. Benim o dönemde gerçekten bu arada çok hayatımı kurtaran e, bir şey oldu bu. Çünkü şu anda da bu gördüğünüz gibi ortalık çok keyifli, orman içinde sessiz sakin bir yer. Tabii ki elektrik yok, su yok. Bu tip şeyler dezavantajları var ama bunlar çözülmeyecek şeyler değil. E, bir şekilde onları da çözdüm. Onları da anlatacağım ama çadırın içinde ne var, neler kullanıyorum, neler, ne tür ekipmanlar kullanıyorum, nelere ihtiyacım oldu sonradan getirdim, onlardan bahsedeceğim. Ama dediğim gibi glamping'in bir standardı yok. Aslında siz neye ihtiyaç duyuyorsanız, sizin için hangi öğeler konforu ifade ediyorsa veya daha çok ihtiyacınız varsa onları e, kamp alanınızda kullanabilirsiniz. Ben de kendime göre bir yer yaptım. Dediğim gibi her şey yok burada ama ihtiyacıma yönelik birçok şeyi çözdüm diyebilirim. E, tabii gittiğiniz tesislerde, yani glamping tesisleri biliyorsunuz son günlerde inanılmaz popüler. Hem doğanın içinde olduğunuz, biraz daha çadır, hani bir otel gibi değil ama e, doğanın içinde hissedebildiğiniz, doğayı yaşayabildiğiniz e, bir ortamda e, birçok konfora sahip olabiliyorsunuz. Bazı glamping çadırlarında tuvalet dahi içinde var, elektriği var vesaire falan. Benim alanımda yok ama dediğim gibi ihtiyacım da yok. Şimdi biraz içeride neler var onu göstereyim size. Ondan sonra da nelere ihtiyaç duydum daha sonrasında onları anlatayım. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi de güzel bir çalışma alanı olmasıydı. O yüzden de çadırın içinde bir kısmını çalışma alanı yaptım kendime. Bir masam var, güzel rahat bir sandalyem var ve ferah bir çalışma alanım var. Burada gündüzleri hava kötü olduğu zaman, ki çok önemli. Aslında glamping'in en güzel taraflarından bir tanesi de o, biliyorsunuz. Kamp sırasında kötü havalarda çadırın içine tıkılmak zorunda kalıyorsunuz ve hareket alanınız çok dar oluyor. Fakat burada böyle bir derdiniz yok. Dışarıda yağmur da yağsa, fırtına da kopsa, kar da yağ yağıyor olsa işinizin başında bilgisayarınız açık, gayet keyifli zaman geçirebiliyorsunuz. Çadırın içinde bir alanı da mutfak malzemeleri için ayırdım. Burada arka tarafta yiyecekler var, ön tarafta kamp ekipmanları, bardaklar vesaire gibi buna benzer bir alanda çadırın diğer tarafında var. Dediğim gibi burada mutfak malzemeleri, yiyecek içecekle ilgili şeyleri genelde bu alanlarda ve bu alanın arkasında barındırıyorum. Dolayısıyla çok geniş bir kullanım alanım oluyor. Aslında tek kişi için çok bayağı geniş bir alan. İki kişinin de rahatça hareket edebileceği bir alan. Bu bilgisayar ve çalışma alanını aynı zamanda masayı katlayıp, tabii kamp avantajı olduğu için, portatif olduğundan dolayı kaldırıp buraya bir yatak daha koyarak misafirleri de ağırlama şansım oluyor. Çoğu glamping çadırı, buna benzer glamping çadırı genelde iki kişilik oluyor. İki kişi için de çok ideal bir kullanım alanı. Hem yaşam alanı olarak hava kötü olduğu zaman hem de uyumak için oldukça keyifli bir alan oluşuyor.
Şimdi yatak tarafına geçelim. Glampinglerde genelde e, yatak alanı için birçok alternatif mümkün. Büyük çadırlarda e, normal yatak da kullanılıyor. E, birçok belki işte otel tarzı glamping alanlarında, yani gidip kalabildiğiniz, ücret ödediğiniz e, glamping alanlarında normal yataklar mevcut. Ama daha küçük bu tarzda olan yerler için, ki söylemiştim burası dört dört buçuk metre civarında bir genişliği var. E, iki kişilik bir yatak var. Altta mat, üstünde şişme yatak. Normal havalarda yorganla vesaire de yatabilir ama ben uyku tulumu kullanıyorum genelde. En, her duruma hazır olduğu için en rahatı o oluyor. E, oldukça keyifli bir yaşam alanı. Biliyorsunuz çünkü çadırda e, uyumak zor. Yani uyumak zor derken sevmiyorsanız çok e, keyifli gelmeyebilir. Genelde mat üstünde yatıyoruz. E, ben alıştım artık tabii, uzun yıllardır kamp yaptığım için alıştım ama e, mat herkese çok rahat gelmeyebilir. Dolayısıyla burada konforlu bir yatak bayağı keyifli oluyor. Glampinglerin çoğunun içinde de konforlu e, yataklar bulmanız mümkün. Biraz etrafı göstereceğim şimdi size. Yani etraf derken yine içeride başka neler var onu göstereceğim. Çünkü burada bir başka e, önemli şey de yaz kış kullanılabildiği için glamping kamplarda kurulan yerde dört mevsim yaşayabileceğiniz için ısınma önemli. Bunun için ben soba kurdum ama Webasto gibi seçenekler var. Normal ısıtıcı da kullanabilirsiniz eğer bulunduğunuz yerde elektrik varsa. Kışın da keyifli ve konforlu zaman geçirmek mümkün oluyor. Çok zevkli ya. Yani mutlaka yapmanız lazım. Çünkü şu yüzden zevkli. Böyle rahat bir yere buldum ya, biraz uzatıyorum. Şu yüzden zevkli. Otelde dört duvar arasında doğayla, doğanın içinde bile olsanız, yani kaldığınız yer doğanın içinde bile olsa dört duvar arasında sonra doğadan izole bir yerdesiniz. Ama böyle bir yerde, yani bir glamping çadırında kaldığınız zaman doğayı çok daha iyi hissediyorsunuz. Bir kere her yerden temiz hava alıyorsunuz. Ee, dışarıdaki yağmur, rüzgar ne varsa onu çok daha yakın hissediyorsunuz. Yani çadırın üstüne düşen yağmur, e, hafif sallantı, rüzgar vesaire, bunları yaşadığınızda doğayla daha iç içe olduğunuzu hissediyorsunuz. Bence glamping'in zaten çok sevilmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Biraz bakalım etrafta başka neler var. Benim ihtiyacım olan şeylerden bir tanesi misafirim vesaire geldiğinde bu orta alanı bir masa gibi kullanmaktı. Çünkü dediğim gibi her zaman yazın iyi havalarda burada olmuyorum. Dolayısıyla bence eğer böyle bir şey planlıyorsanız içeri bir masa, ufak bir masa mutlaka şart oluyor. Ben bunun altını da kamp, e, mutfak malzemeleri için kullandım. İşte tencere, tava, yemek tabakları falan her, her şeyi bunun altında tutuyorum. E, çok kompakt bir alan olduğu için yaşamak çok kolay oluyor aslında. Çünkü her şey elinizin altında. Hatta böyle bazen yerinizden kalkmadan e, bir sürü şeye ulaşabiliyorsunuz. O da işi kolaylaştırıyor. Mesela burada dediğim gibi bunun altı tamamen tabak, çanak vesaire gibi pişirme ekipmanlarıyla. Burada da bilenler bilir benim kahve merakımı. Her daim hazır kahve ekipmanlarım var. Bunları genelde böyle kutular halinde, yani çoğu şeyi kutular halinde saklamak glamping alanlarınızda e, işinizi çok kolaylaştırır. Ben bazı kutuların üzerinde içinde ne olduğu yazıyor. Dolayısıyla ona göre kurguluyorum. E, bu da bir rahatlık sağlıyor. Bunun altındaki yerde de ekipmanlarım var. Bıçak vesaire falan gibi şeyler veya burada ihtiyacım olabilecek bir takım el aletlerini vesaire orada kullanıyorum. Mutfak malzemeleri dedik burada, işte kahve vesaire. Peki e, burada elektrik yok. Pişirme işini nasıl yapıyoruz? Doğalgaz yok, elektrik yok, su yok. Onları nasıl yapıyoruz? Onları dışarıda anlatayım.
Evet, toparlayacağım birkaç şey var. Şimdi işin keyif tarafı ayrı güzel. Mum ışıkları, yatak, ortam, nefis, soba falan çok keyifli ama tabii önemli şeyler var aslında. Ee, bir kere kışın çok büyük problem olmuyor ama yazın e, özellikle yemekleri bir yerde saklamak gerekiyor. Eğer bulunduğunuz yerde elektrik yoksa bir buz, buzluk daha doğrusu e, işinizi görecektir. Ondan edinmeye bakın. E, bu benim için iki kişilik e, gayet üç dört gün rahat idare edebilecek kadar yemek malzemesini bunda saklayabiliyorum. Dolayısıyla böyle bir şey mutlaka olması lazım. Ama büyük ama küçük bulundurmakta fayda var. Yemek işi biraz biliyorsunuz sıcak havalarda özellikle sıkıntılı. Enerji işini de powerbanklerle çözüyorum. Dediğim gibi elektrik olmayan bir yerde powerbankler çok iş görüyor. Ama buna da tam güvenmemek lazım. Bir de bir güneş panelim var. Basit ama iş görüyor. Sonuçta burada kullandığım şey telefon vesaire gibi şeyler var. Dolayısıyla bu rahatlıkla işimi gören bir ürün. Buna benzer bir güneş paneli olması güvenlik açısından da faydalı olabilir. Powerbank kaybolabilir, bir şey olabilir. Bir aksilik yaşanması iyi olmaz. Telefon biliyorsunuz önemli bir nokta haline geldi artık e, hayatlarımızda. Bir de tabii bu kadar mutfak malzemesi gö- gösterdik. Yemek nerede pişecek? Yemek kamp ocaklarında pişebilir. E, ama kamp ocakları uzun süreli kalmalarda çok verimli olmuyor. Maliyet yüksek oluyor biraz. O yüzden bir tüplü ocak almanızda fayda var. Bu sürekli olarak böyle bir alanda durabilir. Birçok glamping alanında da bu tip şey çözümler üretilmiş zaten. Evet, böyle bir ocakta rahatlıkla işinizi görür. Ben e, bunu artık kamp mutfağı olarak görüyorum. Bütün her şeyi bunun üzerinde hallediyorum. Bu da işimi görüyor. Şimdi bir kısa özet yaparız. Ondan sonra da ben artık biraz keyif yapacağım bundan sonra. Madem işin tadını çıkarıyoruz, ne demiştik başta? Siz ne konfor arıyorsanız onu kamp alanınızda kullanabilirsiniz diye. Benim de birkaç özellikle sevdiğim şey var. En son onu paylaşırım. Böyle. Yani kısaca toparlamak gerekirse glamping aslında konforlu kamp anlamına geliyor. Konfor algısı da sizin neye ihtiyacınız olduğuyla ilgili ama bir takım temel ihtiyaçlar var. Eğer böyle bir yer yapacaksanız iyi bir çadır çok önemli. Yağmura, e, soğuk havaya, kışa dayanıklı, kumaş kalitesi iyi olan, su kaydırma özelliği olan iyi bir çadır çok önemli. Onun dışında ihtiyacınız olacak malzemeler işte dediğim gibi mutfak malzemeleriniz ne kadar kompakt olursa o kadar iyi. Ama sonuçta alanınız geniş olduğu için birçok şeyi alabileceğiniz ve rahatlıkla yemek yapabileceğiniz, yemek keyfini yaşayabileceğiniz bir takım mutfak ekipmanları faydalı olacaktır. Pişirme için dediğim gibi kamp ocakta olabilir ama ben tüp kullanıyorum çünkü sürekli buraya gelip gittiğim için uzun süre kaldığım için. Yatak konforu tamamen size ait. Alan geniş olduğu için ben bayağı keyifli bir böyle bir geniş bir yatak seçtim. Kendime bir çalışma alanı yarattım. Gene çadırın genişliğinin avantajını kullanarak soğuk ve yağmurlu havalarda içeride de rahat ve konforlu bir alan yaratıyorum kendime. Dolayısıyla son dönemde çok aktif olan, güncel olan bir kamp şekli hayatımıza oldukça fazla girdi. Eğer böyle bir yer yapma niyetiniz varsa Bence önce gidip bir yere deneyimleyin. Birkaç gün kalın. E, nasıl yaşanıyor, nelere ihtiyacınız oluyor. Onu deneyimledikten sonra da kendi alanınızı kurabilirsiniz. Bir ev gibi, hiçbir farkı yok. Çok rahat yaşanıyor. Oldukça keyifli. Şimdi biraz keyif yapma zamanı artık. Gün de batıyor. E, gün batımında güzel bir film. O arada size Vestel Wi-Fi Mobil T V'den de bahsetmiş olurum. Bu kadar. Görüşürüz o zaman. Vestel Wi-Fi Mobil T V hakikaten keyifli bir şey yapmış. Çünkü bir kere her yere taşıyabiliyorsun. Wi-Fi üzerinden, Wi-Fi olan yerde, telefonundan yani kısaca internete bağlayıp istediğin her şeyi izleyebiliyorsun. Netflix, YouTube vesaire bütün yazılımlar içinde var. Bu arada birkaç rengi falan da var öyle, hani tek renkte değil. Ben beyazını tercih ettim alırken ama beyazı, yeşili vesaire bir sürü rengi var. Oldukça keyifli bir ürün, hafif bir ürün, kolay taşınabilir bir ürün ve sana her yerde elektriğe ihtiyaç olmadan televizyon kalitesinde televizyon seyretmeni izin veriyor. Bu bayağı eğlenceli. Hatta ben bayağı şimdi keyfini çıkaracağım. Tasarımı da çok şık bu arada. Boyutları da ne küçük ne büyük. Çok önemli bir özelliği de şu. Açık havada televizyon seyrettiğiniz zaman biliyorsunuz ışıktan dolayı görüntüde problem yaşanıyor ama yani acayip güzel bir görüntüsü var. Bayağı keyifliymiş ya. Time'den daha iyi bu arada. Yani bayağı keyifli bir ürün. Şimdi biraz mısır patlatıp sanırım bir film açacağım. Bu arada dört saate kadar da izleyebiliyorsunuz.